Ayet-i kerimelerde değişik ifadelerle Allah'a borç vermekten bahseder. Men zellezî yukridullâhe kardan hasena. Kim Allah'a güzel bir borç verir der mesela. Allah'a borç vermek, Allah için vermek anlamına gelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir ayet-i kerime nazil olunca kim Allah'a güzel bir borç vermek ister diye sorar sahabe-i kirama. Sahabe-i kiramdan cömertliğiyle meşhur Ebu Talha radıyallahu anh, ben ya Resulallah, ben hurma bahçemi içerisindeki bağ evimle birlikte Allah'a borç vermek istiyorum cevabını verir. Sonra eve gider. Der ki eşine, ben bugün bir alışveriş yaptım, bir borç verdim der. Ne yaptın deyince eşi, ben hurma bağımızı, bahçemizi içindeki evle birlikte Allah için verdim, Allah'a borç verdim deyince eşi, ne kadar güzel, ne kadar karlı bir alışveriş yapmışsın ya Ebu Talha, ey Ebu Talha der. Ne güzel bir alışveriş yapmışsın. Ne kadar güzel Allah için vermek. Allah için verilen yarın ecir ve mükafat olarak bize dönüyor. Hele yaşamış olduğumuz sıkıntılı günlerde kazançlarımızdan bir bölümünü Allah için vermeyi alışkanlık haline getirmek, fakirin, fukaranın, yetimin, yoksulun elinden tutmak, sofrasında aş olmak, alamadığı ilacı olmak, ağlayan yetimi teskin eden bir el olmak ne kadar güzel. Allah kendisi için borç verenlerden olabilmeyi nasip etsin hepimize.